Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halkihi Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Esselamu aleyküm kıymetli dostlar, kıymetli arkadaşlar. Bugün inşallah Hasen hadis türünü işleyeceğiz. Kitabı okuyarak hadis çeşitleri arasında sıhhat bakımından ikinci çeşit, ikinci tür olan Hasen hadisini inşallah bugün işleyeceğiz. Hasen hadis ve huve el kısmu sani el hasen. Birinci kısım sahih hadis idi. Yani sıhhat bakımından hadisler üç kısma ayrılıyor. Sahih, hasen ve zayıf olmak üzere üç türü vardır. Ee, sahih hadis çeşidini ilk derste işlemiştik. Ee, bir önceki derste e, işlemiştik. E, bugün ise hasen hadisi inşallah işleyeceğiz. El kısmu sani el hasen. İkinci kısım hasen hadistir. Peki hasen hadis nedir? Ve huve ma urife ricaluhu'l muhricune lehu. Hasen hadis, ravileri bilinen, hadisi rivayet eden, ravileri bilinen, tanınan hadis türüdür. Veşteheru bil adaleti ve'd-dabti. Hadisi aktaran bu raviler adalet ve zapt bakımından şöhret bulmuşlardır, tanınmışlardır. İşin ehli olan hadis ehli tarafından, hadis alimleri tarafından, rivayet alimleri tarafından bilinen, şöhret bulunan maruf, meşhur ravilerdir. Hasen hadisin aktaran e, raviler bu niteliğe, bu vasfa sahiptir. İştiharen dûne ricalis sahihi. Fakat onları, yani hasen hadisi aktaran ravileri sahih e, hadisi aktaran ravilerden ayıran şöyle bir e, kısmen eksik diyebileceğimiz bir e, vasıfları vardır. Veya cılız diyebileceğimiz bir vasıfları vardır. Nedir o? E, Hasen hadisi aktaran raviler sıhhat, e, şöhret bakımından dûne rical sahihi, sahih hadisi aktaran ravilerin altındadır. Yani e, bunlar evet adalet ve zapt ile meşhurdur. E, adalet ve zapt vasfına sahip kişilerdir, ravilerdir. Hasen hadisi aktaran raviler. Fakat bunlar e, adalet ve zapt açısından e, sahih hadisi aktaran ravilerin altında e, değerlendirilmişlerdir. Yani adalet ve zapt bakımından sahih hadisi aktaran ravilerin bir tık altındadır. Ve huve kısmani.
Hasen hadis ise iki çeşidi, iki türü vardır. Birincisi el-hasenu li zatihi. Birinci çeşit hasen li zatihi türüdür. İkinci çeşit ise vel hasenu li gayrihi, hasen li gayrihidir. Yani hasen hadis iki çeşidi vardır hasen hadisin. Birincisi hasen li zatihi, ikincisi hasen li gayrihi. Peki birinci çeşit yani hasen li zatihi, bunun tanımı nedir? El evvelu yani hasen li zatihi meştehere ruvatuhu bis sıdkı vel adaleti. Hasen hadisin ravileri doğruluk ve adalet bakımında meşhurdurlar. Fakat velem tasil fil hifzi vel itqani rutbete ricalis sahihi. Fakat zapt ezberde ve rivayet vukufiyeti konusunda sahih e, hadisi aktaran ravilerin derecelerine ulaşmamışlardır. Dolayısıyla evet adalet e, vasfına sahiptirler. Zapt vasıfları da vardır. Fakat adalet ve zapt bakımından sahih hadisin ricalleri kadar şöhret bulmamışlardır, meşhur değillerdir. Dolayısıyla e, adalet ve zapt bakımından e, sahih hadis ravilerinin bir tık altında olmaları nedeniyle e, bu hadis çeşidine el-hasen lizatihi denilmiştir. Yani ravide herhangi bir kusur yok. Zapt ve adalet bakımından herhangi bir kusur söz konusu değil. Fakat e, adalet ve hıfz bakımından sahih hadisin ricalleri, ravileri kadar şöhret bulmamışlardır. Bu e, husustan dolayı bu tür e, hadislere sahih değil de hasen hadis denilmiştir. Bu hasen, e, hasen lizatihi e, hadis çeşidi içindir. Peki hasen e, li gayrihinin tanımı nedir? Vethani yani hasen li gayrihe gelince ma fi isnadihi mesturun. Hasen li gayrihinin senedinde hasen li gayrihi derecesinde olan e, bir hadisin senedinde bir e, mestur, bir yani ravinin gizli olma durumu söz konusudur. Hangi açıdan ravi gizlidir, bilinmemektedir, maruf değildir? Ravi ya mesturul ayn veyahut mesturul hal. Yani ya ravinin zatı bakımından bir meçhuliyet söz konusudur. Bir mesturluk vardır veya hali bakımından vardır. Mesturul ayn, yani mesturul zat olarak da ifade ediliyor. Bir ravinin zat bakımından e, mestur olması demek, kendisinden sadece bir ravi rivayet etmesi demektir. Yani bir hadisçiden sadece bir ravi bir hadis aktarıyorsa, hadis usulünde, hadis teriminde bu kişiye mesturul ayn, ayn denilmektedir. Şayet ravinin adalet ve zapt bakımından hadisi rivayet etme salahiyetine, ehliyetine sahip olup olmadığı konusunda bir bilgi e, söz konusu değilse, bu anlamda bir malumat elde edilmediyse bu ravi, bu ravi hakkında meçhulül e, veyahut mesturul ayn, mesturul zat e, denilmektedir. Dolayısıyla hasen li gayrihi hadisin senedinde geçen en az bir ravinin mesturul ayn veya mesturul hal olma durumu söz konusudur. Bir hadisin senedinde geçen, yani hasen li zatihi için söylüyoruz. Bu türden olan hadisin senedinde en az bir ravinin mesturul ayn veya mesturul hal olması nedeniyle bu hadis bir kere zayıftır. Lem tetehakkak lem tetehakkak ehliyetuhu. Yani ravinin mestur olduğu ve hadisi rivayet etme ehliyeti konusunda bir kesinliğin de elde edilmediği bir durum söz konusudur. Böyle bir ravi hadisin senedinde vardır. Ve bundan dolayı hadis zayıftır. Gayre ennehu leyse mugaffelen ve la kesirel hata'i. Ancak şöyle bir durum da vardır. Bu ravi leyse mugaffelen. Ravinin, yani bu hadisin senedinde böyle bir ravi söz konusu, fakat ravi gaflet, gafil diyebileceğimiz veyahut dalgın diyebileceğimiz bir özelliği yoktur. Ve la kesirel hata'i, hadisi aktarırken çok hata yapan, ezberinde, hıfzında çok ileri derecede bir problem olan bir ravi de değildir. Fîmâ yarvihi. Ve la kesirel hata'i fîmâ yarvihi. Ravi e, nakletmiş olduğu hadis veya rivayetlerde çok hata yapan birisi de değildir. Evet, mesturdur ama e, dalgın değildir. Kesirel hata kusurunu taşımamaktadır. Ayrıca ve la muttehemen bil kezibi fihi. Yani kendisi hakkında e, yalan e, Uydurmakla töhmet edilmemiştir. İtham altında bırakılmamıştır. Yani hadisin bir ravinin adalet vasfına zarar veren etkenlerden bir tanesidir. Bir ravinin müttehemin bil kezib olması, yani yalanla suçlanması. Peygambere, yani yalan konuşuyor ama peygambere yalan isnat ettiği kesin bir şekilde tespit edilmediği halde bu kişinin peygambere hadis rivayet ederken yalan e, isnat edebileceği ihtimali göz önünde bulundurularak yalancı birisi olması nedeniyle bu kişiye böyle bir duruma, e, böyle bir özellik e, özelliğe sahip olan kişiye müttehemun bil kezib e, deniliyor. İşte e, Hasen hadisin e, senedinde böyle bir özelliğe sahip olan, böyle bir kusura, e, kusur taşıyan bir ravi de yoktur. Evet, bir e, mesturul ayn veyahut mesturul hal diyebileceğimiz bir kusuru vardır. Az önce belirttiğimiz manada e, manayı taşıyan mesturul ayn, mesturul e, hal açısından bir kusuru vardır. Bir kusur vardır ravide. Fakat ravide, yani hadisin e, senedinde geçen ravide dalgın olma veyahut çok hata, hadisi aktarırken çok hataya düşme veya muttehemun bil kezib e, kusuruyla suçlanma gibi bir durumu söz konusu değildir. İşte böyle bir hadis, böyle bir hadis e, farklı bir tarik ile, farklı bir hadis ile, farklı bir senet ile aktarılan bir hadis ile destekleniyor ise biz bu hadise hasen li gayrihi diyoruz. Evet, hasen li gayrihi diyoruz. Yani esasen hasen li gayrihi hadis zayıf olan bir hadistir. Yani e, her, en az bir ravisinde mesturul ayn veya mesturul hal diyebileceğimiz bir kusur söz konusudur. Fakat bu kusur söz konusu hadisin başka tarikler ile aktarılması e, sureti ile giderilmiş, e, giderilmiştir. Dolayısıyla bu derecede olan bir hadis, yani zayıf olan bir hadis, ravideki mesturul hal veyahut ayn kusurundan dolayı zayıf sayılan bir hadis başka bir tarikle desteklendiği için ne oluyor? Sıhhat bakımından hasen zayıf derecesinden kurtuluyor. Hasen li gayrihi derecesine ulaşıyor. Evet, böyle bir e, tanımı, böyle bir e, açıklaması olmuş. E, müellifin hasen hadisi için böyle bir e, tanım ve açıklaması söz konusu olmuş. Devamla ve u'tudide ve u'tudide bi mutabi'in ev şahidin. İşte böyle bir hadis az önce de belirttiğim gibi bir e, başka bir senet ile aktarılan e, bir hadis ile destekleniyorsa, söz konusu hadis farklı bir senet ile destekleniyorsa veyahut manası mana ile farklı bir e, metin ile destekleniyorsa bu tür e, rivayetler, zayıf rivayetler hasen li gayrihi derecesine çıkar. E, ben bazen yer yer derslerde ifade ediyorum. Yani zayıf hadis mutlak surette red edilmesi gereken merdut hadis manasına gelmez. Çünkü gördüğünüz gibi zayıf olan bir rivayet farklı tarikler ile kendi derecesinde olan veyahut daha kavi, kuvvetli olan, daha sahih olan rivayetler ile destekleniyorsa bu hadis e, zayıf olmasına rağmen hasen lizatihi li gayrihi, düzeltiyorum, hasen li gayrihi derecesine ulaşır ve bu tür rivayetler ile de amel edilebilir. Evet. Şimdi burada ve u'tudide bi mutabi'in ev şahidin. Mutabi' yani bir hadisin başka bir senet ile, yani zayıf olan bir rivayet farklı bir senet ile aynı rivayet destekleniyorsa, farklı bir senet ile destekleniyorsa, işte zayıf hadisi destekleyen e, rivayete biz mütabi ediyoruz. Yani diyelim ki abdestten söz eden bir rivayet var ve bu rivayet zayıf olan bir rivayet. Söz konusu bu rivayet farklı bir senet ile destekleniyorsa biz e, zayıf rivayeti destekleyen hadise, farklı senet ile destekleyen hadise biz mütabi diyoruz. Eğer ki hadis, zayıf olan hadisin metni mana ile mana ile rivayet ediliyorsa, yani hadisin birebir aynı metni değil de hadisin manası farklı bir e, rivayette geçiyorsa ve bu şekilde destekleniyorsa, mana ile hadisi destekleyen rivayete biz şahit diyoruz. Bununla ilgili tabii ki e, yek nesak bir tarif söz konusu değil. Farklı yaklaşım ve değerlendirmeler, e, açıklamalar, yorumlar da var. Fakat e, tercih ettiğimiz, e, daha çok tercih edilen e, hadis usulü kitaplarında geçen mütabi ve şahit ile ilgili açıklamalar bu yönde. Biz de bu e, yorumu, bu değerlendirmeyi dikkate alarak mütabi ile, mütabi ve şahit ile ilgili açıklamayı biz de bu yönde yaptık. Evet, dolayısıyla tekrarlamak gerekirse hasen li gayrihi hadis, evet, senedinde e, geçen bir ravide bir problem var. Tabii ki e, Kitabımızda sadece mesturul ayn veya mesturul hal e, olması durumunda, ravinin mesturul ayn veyahut mesturul hal olması durumunda hadisin zayıf e, sayılabileceği konusunda önemli bir bilgi verilmiş. Fakat e, daha tafsilatlı kaynaklarda hadisin senedinde bir kopukluk e, söz konusuysa veyahut e, yine hadisin ezberinde bir kusur söz konusuysa bu tür nedenlerden dolayı, yani ravinin meşhurul hal veyahut meçhulul ayn olması, hadisin senedinde bir kopukluk olması veyahut hadisin nakleden bir ravide ezber bakımından bir kusur olması nedeniyle bir rivayet zayıf ise ve söz konusu bu rivayet farklı bir tarik ile senet veyahut metin mana açısından destekleniyorsa biz bu rivayete sıhhat bakımından, hadis terimi, hadis usulü açısından biz e, buna hasen li gayrihi diyoruz. Niye hasen li gayrihi? Çünkü hadisin e, sahih olması veyahut sahih olarak değerlendirilmesi kendi zatında değildir. Yani çünkü ravilerinde bir takım kusurlar söz konusudur. Fakat bu rivayet farklı rivayetler ile, farklı e, tarikler ile gelen rivayetlerin bu rivayeti desteklemesi neticesinde söz konusu rivayet e, ne sayılır? Sahih, yani hasen li gayrihi sayılır. Tabii ki hasen li gayrihi de sıhhat bakımından e, hasen li zatinden sonra gelen e, üçüncü e, tür hadis çeşididir. Üçüncü e, çeşit hadistir sıhhat bakımından. Çünkü ilk sırada sahih hadis geçiyor. Daha sonra hasen, ki hasen de kendi içinden hasen zati ve hasen li gayrihi e, olmak üzere iki e, kısma ayrıldığını belirtmiştik. Evet. Dolayısıyla kitabımızda sadece ravinin mesturul hal veyahut mesturul ayn olması nedeniyle zayıf olan bir rivayetin başka rivayetler ile desteklenmesi neticesinde hasen e, e, li gayrihi derecesine ulaşabileceği belirtilmiş. Fakat farklı daha detaylı kaynaklarda e, bu kusur, yani hadisin zayıf olması desteklenecek e, hadisin zayıf olmasının nedenleri arasında hadisteki inkıta veyahut hadisi aktaran herhangi bir ravide suul hifz kusuru gibi farklı e, etkenlerden, farklı kusurlardan da ayrıca söz edilmiş. Dolayısıyla e, kıymetli e, Dostlarımız, ilim talepleri arkadaşlarımız, yani e, hasen li gayrihi hadis, hadisi aslında zayıf olan bir hadistir. Fakat farklı bir rivayet ile desteklenmiştir. Ve farklı bir rivayet ile desteklendiği için bu hadis zayıf olmaktan kurtulmuş ve e, zayıf derecesinden hasen li gayrihi derecesine ulaşmıştır. Vel hadisul hasenu. Evet, şimdi burada müellif hasen hadis ile amel edilip edilmeyeceği hususunda e, bir bilgi veriyor. Vel hadisul hasenu, hasen hadis mutlakan, mutlak surette yuşarikus sahiha, sahih olan hadis ile ortaktır. Fil, hangi konuda? E, fil ameli bihi, kendisiyle amel edilmesi, vel istidlali bihi, kendisiyle delil getirilmesi, inde cemil fukahai ve inde ekseril ulemai minel muhaddisin. Bütün fakihler ve birçok e, muhaddis alime göre sahih, e, hasen olan hadis, sahih hadis gibi kendisiyle amel edilebilir ve kendisiyle delil getirebilir, delil olarak gösterilebilir. Bu konuda e, genel manada bir ihtilafın olmadığına değiniyor e, müellifimiz. Gerçekten e, hasen hadis, sahih hadis olarak e, dikkate alınmış, değerlendirilmiş ve amel edilmiş. Bu konuda genel manada bir ihtilafın olmadığını e, kaynaklarda görüyoruz. Önemli bir hususa burada temas edilmiş. Ve gayrihim, ve bunların dışındaki alimlere göre, yani fakihler, hadisçilerin e, büyük bir e, oranı, yani hadisçilerin çoğunluğuna göre ve bunların dışındaki alimlere göre Hasenli, e, Hasen hadis ile amel edilebilir. Bi hilaf-ı zaifi, fakat zayıf hadis böyle değildir. Neden? Fe innehu innema yu'melu bihi fil fedaili. Çünkü zayıf hadiste sadece tergib ve terhip dediğimiz, fezail dediğimiz konularda ancak amel edilebilir. Zayıf e, hadis ile. Yani <coughs> başka bir hadis ile zayıf olduğu halde başka bir rivayet ile desteklenmeyen ve zayıf derecesinde kalan rivayetler ile de fezail ve tergib, tergib konularında amel edilebileceğini biz e, kaynaklardan e, öğreniyoruz, biliyoruz. Müellifimiz de burada önemli bir hususa değinmiş. İlla iniştedde da'fuhu. Eğer ki zayıf olması çok şiddetli ise bu hal müstesna. Yani hafif zayıf diyebileceğimiz ravinin işte ezber konusunda bir e, kısmi bir kusuru vardır veyahut e, mesturul hal, mesturul ayn'dir. Bu tür e, sebeplerden dolayı ravide, yani rivayette bir zafiyet söz konusuysa, hadis zayıf ise, yani hafif zayıf diyebileceğimiz e, bir derecede ise o hadis ile amel edilebilir. Bu konuda da üç farklı yaklaşım var. Yani hiçbir şekilde amel edilemeyeceği veyahut e, tamamıyla bu tür rivayetler ile amel edilebileceği veya sadece fezail, tergib ve terhib konularında amel edilebileceği hususunda üç ayrı görüş olduğunu farklı kaynaklardan öğrenebiliyoruz. E, farklı kaynaklarda bu yönde bilgiler mevcut. E, fakat bu tür rivayetlerin e, zayıf olması hafif olması gerekiyor. Yani hafif derecede zayıf olması lazım. İniştedde da'fu, illa iniştedde da'fu. Şiddetli bir e, zayıflık söz konusuysa böyle bir hadis ile zaten amel edilmez. Yani diyelim ki e, ravinin işte muttehemun bil kedibi diyebileceğimiz veyahut ketirel hata diyebileceğimiz, yani çok hata, hadis rivayet ederken çok hataya düşen veya yalan ile töhmet edilen e, müttehem olan bir kişinin e, nakletmiş olduğu rivayet çok şiddetli zayıf hadis kabul edileceğinden dolayı bu tür rivayetlerle tabii ki amel edilmez. Ama genel olarak zayıf, e, hafif derecede zayıf olan rivayetler ile tergib ve terhib konularında bu tür rivayetler ile amel edilebileceğini biz e, biliyoruz. Bu konuda ulema e, görüş belirtmiş. Ahmet bin Hanbel mesela bu konuda böyle bir e, görüşe sahip. Evet. Zayıf ile ilgili zaten ayrı bir ders işleyeceğiz. Ee, İnşallah bir dahaki derste zayıf hadis konusunu işleyeceğiz. Bugün işlediğimiz konu e, hasen hadis idi. Yani sıhhat bakımından alimler e, hadisleri e, belli kısımlara ayırmışlar. Birinci kısım sahih hadis, ikinci kısım hasen hadis. Bu ki bugün o konuyu işledik. Üçüncü kısım ise zayıf hadistir. Zayıf hadisi de inşallah gelecek derste hep birlikte işleyeceğiz. Benim bugün anlatacaklarım bu kadar. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Dualar bekliyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.